ilerici, çağdaş, medeni, barışsever ve aynı zamanda entelektüel olmayı kim istemez ki? Ama hepimiz biliriz ki bu uzun emekler ve çabalar gerektiren zorlu bir süreç. Fakat hiç gözünüz korkmasın. Türkiye'de sınıf atlamak için o kadar uğraş vermenize gerek. Şimdi vereceğim taktiklerle bunu en hızlı ve kolay yoldan başarabilirsiniz. Eğer hazırsanız başlayalım. Tayipten nefret edin. Eğer seçkin zümreye katılmak, modern, aydın, ilerici, barışsever ve çağdaş olmak istiyorsanız, çağa ayak uydurmanız gerekir. Müzikte, giyimde, takıldığınız mekanlarda, Facebook beğenilerinizde modayı yakaladığınız gibi, siyasi görüşlerinizde de trendi takip ederseniz çağdışı kalmaktan kurtulursunuz. Şimdi size bir fotoğraf göstereceğim. Ve ona vereceğiniz reaksiyonu ölçeceğiz. Hazır mısınız? Hmm. Denek hiçbir değişim göstermedi. Size dönelim. işte gerçek çağdaş aydın bir genç. Sizi tebrik ederim. Böyle İşte oldu. Artık koyun musunuz? İlerici, çağdaş, barışsever ve aydın olma yolunda en büyük adımı atmış oldunuz. Peki ben ne olacağım? İkinci kural. Entelektüel argümanlar edin. İlk büyük adım sonrasında artık her şey daha kolay. Şimdi de iyi bir muhalif olmak için birazcık bilgiye ihtiyacınız olacak size bu konudaki en büyük imkanı sol literatür sağlayacaktır. Yo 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 gözünüz öyle hemen korkmasın. Hiç yorulmanıza bile gerek kalmadan aydın bir insan olarak muhalefet yapabilirsiniz. İşte size basit bir taktik. Makalelerde yer alan faşizm eleştirilerindeki faşist, faşizm kelimeleri yerine Tayyip Erdoğan yazın. İşte oldu. Bu kadar. Artık argümanlarımız hazır. Şimdi rahat bir şekilde mücadelemize başlayabiliriz. İşte şimdi seni bitirdim Tayyip. 3. Arkadaş çevresi. Arkadaş çevrenizi de aynı kendiniz gibi modern, ilerici, barışsever ve aydın insanlardan seçmek zorundasınız. Burada yine tek önemli kriter var. O da Tayyip'ten nefret etmek. Diktatörün karşısında bulunan bütün özgürlük sevdalılarına kucak açın. Plaza insanı, feminist akademisyen, eşcinsel, transseksüel, heyecanlı eylemci genç, solcu tiyatrocu, özgürlük savaşçısı, faşist devlete karşı omuz omuza mücadelenizde asla yalnız kalmayacaksınız. İyi bir sosyal demokrat sosyal sorunlara karşı hassas ve duyarlı olmalıdır. Ama duyarlılığınızı da iyi ayarlamanız ve seçici olmanız lazım. Şimdi sana sosyal sorunlarla ilgili iki şık sunacağız. Bunlardan yalnızca birini seçip buna karşı hassas ve duyarlı olacaksın. Suriyeli mülteciler mi? LGBT mücadelesi mi? LGBT. Hmm. Doğru. Berkin Elvan mı? Yasin Börü mü? Berkin Elvan. teröre hayır mitingi mi? Cizre'ye destek yürüyüşü mü? Teröre hayır desek? Çok pardon. Cizre'ye destek yürüyüş. İşgal TC Kural 5. Evrensel olun ve dünyaya bir mesajınız olsun. Ülkenin başında bir diktatör var ve ifade özgürlüğünüzü engelleyip kimseye nefes aldırmayın. Devletin diktatörce uygulamalarını Sosyal medyada, gazetelerde, sokak eylemlerinde, her türlü mecrada korkusuzca ve kahramanca dile getir, Zulümlere karşı ortak ses olun. 20 yaşında bir kırmızı fular Çok nedeniyle kendini 4 ay cezaevinde buldun. Umarım başka Türkiye'deki diğer genç arkadaşların böyle bir şeyi yaşamak zorunda kalmazlar. Çok bilinen sıfatla kırmızı fularlı kız. Kandil'de de çıktı karşımıza. E, ayrıca eğitimli bir birey olarak ülkeniz hakkında Batı dünyasını bilgilendir. Bu is evet. Kural 6. Ülkenin genel durumunu iyi bilin ve bilinçli seçmen olun. Zeka seviyesi olarak ülkenin en geri kalmışları malum partiye oy verenlerdir. Onlar koyun sürüsüdür. Onların bir tık üstünde MHP'ler yer alır. HDP'ye destek vermedikleri için bunlar da gerizekalıdır ama AK Partililer kadar daha sonra HDP'liler gelir. Bunlar Tayyip'e karşı oldukları için zekidirler ama birazcık eğitime ihtiyaçları vardır. Ondan sonra CHP'liler gelir. Bunlar hem eğitimli hem de zekidirler. Bu konuyu tartışmam ama en zeki ve bilinçli seçmen HDP'ye oy veren CHP'lilerdir. Çünkü eğer HDP güçlenirse AKP zayıflar. Bu yüzden oyumu HDP vereceğim. Böyle aydın ve bilinçli seçmenin duruşu net, sağlam ve sürünün dışındadır. Yeter ki Tayyip gelmesin. Bile ver. Kural 7. Toplumu doğru yönde bilinçlendir. Toplumun bildiği bazı yanlış kavramlar var onları düzeltin ve halkı doğru yönetebilmişler. Terörist değil, barışçı gerilla. Terörüm müdahale değil, faşist saldırı. Askeri operasyon değil, devlet katliam yaptı. Pusuda şehit edilen askerler ve polisler eşittir sarayın askeri ve polisi. Kürt milliyetçiliği eşittir solculuk. Türk milliyetçiliği eşittir faşistlik. Kural 8 Stratejik derinliğiniz olsun. Gerçek bir aydın toplumun nabzını tutar batıyı da doğuyu da iyi tanır ve stratejik davranır. Biz sadece barış istiyoruz. Kardeşlik istiyoruz. Devlet kendi halkına zulmetmesin istiyoruz. Serhil da ne var? Cizreyi sakın bırakmayın ha. Bizim tek derdimiz özgürlük ve eşitlik. Öldürün sarayın askerleri deriz. Kimse bir şey demez. O adamı başkan yaptırmayacağız. Onlara reddedemeyecekleri bir teklif yaptık. Kural 9. Tayyip Erdoğan bütün kötülüklerin anasıdır. Ülkede yaşanan her kötü şeyin tek sorumlusunun Tayyip Erdoğan olduğunu bil. PKK pusu kurmuş 14 asker şehit. Hep o uzun adamın iktidar hırsı yüzünden bunlar. Bizi savaşa sürükledi. Türkiye Letonya'ya yenilmiş ya. O Tayyip ülkeyi ne hale getirdi? Tayyip ah. Ebru Şallı ile Sinan Akçıl ayrılmış. Ayrılırlar tabi. Huzur mu bıraktı Tayyip memleketi? Abi onun Tayyip ile alakası ne? AKP döneminde gerçekleşti oğlum. Kural 10. Her durumda haklı ve üstün olan sizsiniz. Sadece olaylara biraz daha farklı açılardan bakabilme becerisini edinmemiz lazım. Alo. Ha şimdi direkt manşetten bunlar vatanı bölüyor. Örgütle işbirliği yapıyor. Bunları işleyin. Emekli paşalardan görüş alın. Geçirebildiğiniz kadar geçirin arasını satın. Alo. Ha canım bak şimdi işleyeceğimiz konular şunlar. Barış sürecine ihanet ettiler. Devlet halkı katlediyor. Erdoğan savaş istiyor. Gibi şeyler böyle yazıp vurum vurabildiğiniz kadar. Nefes aldırmayın. Canlarını okuyun. Evet sevgili arkadaşlar. Sizlere Türkiye'de modern, çağdaş, ilerici, zeki ve aydın olmanın bütün garanti formüllerini açıkladık. Eğitim durumunuz ne olursa olsun bu sihirli formülleri uyguladığınız her ortamda kendinizi daha iyi hissedecek ve seçkin olmanın tadını çıkaracaksınız. İnanmıyor musunuz? Deneyin. Görün.